Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz Nartest yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Çin'de yetişen bir bitkinin 4 tane taç yaprağı, 1 tane çanak yaprağı bulunmaktadır. Bu bitkinin taç yaprağında 4 üssü 12 hücre bulunmaktadır. Çanak yaprağında ise taç yapraklarındaki toplam hücre sayısı kadar hücre bulunmaktadır. Bir çiçek üretim firması bu çiçekten toplam 128 tane yetiştirmektedir. Buna göre tüm çiçeklerin çanak ve taç yapraklarında bulunan hücre sayısı kaçtır? Güzel bir soru. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? İlk olarak bize ne vermiş? Taç yaprağında 4 üssü 12'miş. Bu 4 üssü 12, bu 4 üssü 12, bu 4 üssü 12, bu 4 üssü 12. 128 tane yetiştirmekteymiş. Önce taçları bir bulalım. Taç yaprak toplam ne kadar varmış? 128 çarpım 4 üssü 8, 12 diyeceğim. 8 nereden çıktı? 128 çarpım 4 üssü 12. Peki bundan kaç tane var? 1, 2, 3. Bir tanesinde kaç tane var? 4 tane. Şu bir tanesi ama bizden kaç tane istiyor? 128 tane. O yüzden 128'e çarpacağım. Şimdi 128'in üssü olarak nasıl yazabilirim ben? 2 üssüyle yazacağım. 2 üssü 7. 4 yerine ben ne yazabilirim? 2 üssü 2. Üzerindeki 12'yi unutmuyorum. 4 yerine ne yazacağım? 2 üssü 2. Toparlayalım. 2 üssü 7. Burası ne oldu? 2 üssü 24. 2 üssü 2. Ne oldu arkadaşlar burası? 7, 24, 31, 33. Tabanlar aynıysa üsler toplanır. 2 üssü 33. Bu bulduğumuz bizim nedir arkadaşlar? Taç yapraklarının sayısı. Şimdi hücre sayısı pardon. Şimdi gelelim çanaklara gelelim. Çanak. Çanak yaprağında ise taç yapraklarındaki toplam hücre sayısı kadar hücre bulunmaktadır. Peki bunda bir tanesine kaç tane var? 4 tane taç yaprak var ya. Bunları toplayacağım. Yani 4 üssü 12, 4 üssü 12, 4 üssü 12, 4 üssü 12'yi toplayacağım. Peki bunlardan kaç tane var? 4 tane. Demek ki ne yapmam lazım? 4 ile 4 üssü 12'yi çarpmam lazım. Bu da ne oldu? Bunun üstünde ne vardır? Gizli bir 1. 4 üssü 13. Peki ben 4 üssü 13 yerine ne yazabilirim? 2 üssü 2 üssü 13. O da ne oldu? 2 üssü 26. Peki bundan kaç tane yetiştirecekmişim? 128. Her bir çiçekte ne kadar, bir bitkide ne kadar var? Bir tane var. O yüzden 128 çarpım 2 üssü 26 dedim. 128 yerine ne yazarım? 2 üssü 7, 2 üssü 26. Tabanlar aynı. Üstleri toplayacağım. 2 üssü 33. Demek ki bu da neymiş arkadaşlar? 2 üssü 33'müş. Ne yapacağım? Bunları toplayacağım. 2 üssü 33 artı 2 üssü 33.
Üslü sayılarda toplama yapılırken ne yapıyorduk? Ortak parantez alıyorduk. İkisi de 233 zaten. 233'ten kaç tane var? Bir tane burada. 233'ten burada kaç tane var? Bir tane de burada. Yani burası ne oldu? 2. 2 çarpım 2 üssü 33. 2 üssü 1 çarpım 2 üssü 33. Bu da ne oldu arkadaşlar? Tabanlar aynısı. Üsler toplanır. 2 üssü 34. Var mı seçeneklerde arkadaşlar? Bakın bu 230 olmadı. Bu 231 olmadı. Bu 416. 416'yı ben nasıl yazarım? 2 üssü 2 üssü 16. O da ne oldu? 2 üssü 32. Oldu mu? Bu da olmadı. Gelelim ona. 4 üssü 17. 4 yerine ne yazdım? 2 üssü 2 üssü 17. 2 üssü 34. Oldu mu? Evet oldu. Cevabım nedir arkadaşlar? D'dir. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.